Şu an bir atıştırmalığı mideye indirmek ister miydin? Bu devasa ve minik atıştırmalık kapışmasıyla başa çıkabilecek misin? Hadi gel beraberce bakalım. Vay canına! Umarım bunun altında bir pizza vardır. Birini bekliyor muydun? Hmm. Bu Adam'a. Bir şey sipariş ettiğimi hatırlamıyorum. Tuhaf. Sence ne var bunun içinde? Ha? Buton gibi bir şeymiş. Ben de bakabilir miyim? Aa Adam, kafam mı ufaldı? Tekrar bas, tekrar bas. Hadi. Vay canına. Ver bakayım şunu. Chloe, kafam mı büyüyor? Kafam neredeyse boynumdan kopup düşecek. Senin kafan zaten her zaman biraz büyüktü. Vay canına. Bu ne ya? Ver şunu. Hayır, çok eğleniyorum. Bırak şunu. Hadi ama. Çok mu istiyorsun? Bu pek hoş olmadı. Burada ne oluyor? Bunların altında bir şeyler oluyor. Kapakları kaldırsak mı? Vay canına. Altında ne varmış gerçekten görmek istiyorum. Hazır mısın? Beraber kaldıralım, tamam mı? Benim tahmin ettiğimden daha tuhaf çıktı. Evet, müthiş. Her zaman patates kızartması yiyebilirim. Özellikle de bunlar gibi taze olursa. Şimdiden ağzım sulandı. Hazır mısın? Vay canına. Nasıl oldu da bunlar devasa patateslere dönüştü? Şansıma bence. Harika görünüyor. Benim sıradan patateslerim aniden cazibesini yitirdi. Gel bakayım buraya koca oğlan. Oho, her neyse. Eminim benimki hala lezzetlidir. Bununla başlayacağım. Şuna bak. Patates kızartması ketçapsız olmaz. Hmm, çok nefismiş.
Ben de seni yemeye hazırım dev patates. Daha neler? Benim patatesim o küçücük şeye sığmaz. Benim büyük bir şeye ihtiyacım vardı.
Oh, ne çok ketçap o. Hepsini yiyecek misin?
Bir deneyeceğim bakalım. İşte geliyor. Evet. İyice ketçaba bulayım şunu.
Benimkiler çok ufak kaldı.
Harika. Bir tadalım bakalım.
Bu hiç adilce olmadı ama. Ben ilk başlayabilir miyim Adam? Ve kaldırıyorum. Pizzaymış. Hem de sucuklu, en sevdiğim. Hmm. Bum.
Vay canına. Koca bir çörek kadarmış.
Ve ekstra sucuklu tabii. Ölmüşüm de sanki peynirli soslu bir cennete gitmişim gibi.
Ya ben? Bana bu aptal parça mı kaldı? Her neyse.
Bunu biraz yerinden oynatmam lazım. İlk ısırık her zaman en iyi olandır. Evet, olay bu.
Benimkinin kenarına geldim bile.
Bu kadar çiğnemekten çenem ağrımaya başladı. Hey, biraz ister misin?
Şapşallık yapma, o senin.
Hepsini yerim sandım. Bu biraz ilgi çeker işte.
Öyle mi dersin? Gümbürtüyü duyuyor musun?
Neler oluyor?
Chloe dikkat! Herkes pizzaya saldırıyor.
Neyse ki artık gidiyorlar.
İnsanlar pizzayı asla reddedemez, değil mi? Hazır mısın? Bir, iki, üç, şimdi.
Bu muymuş yani?
Önce sen buyur. Vay canına. Buna inanabiliyor musun? Bowling topu kadar ağır. Şuna bak. Bundan bir ısırık almayı gözün yiyor mu?
Kesinlikle.
Neresinden başlasam? Şurası nasıl? Tamam. Yalayıp öyle karar vereyim.
Ben de benimkini bir tadayım.
Üstündeki kaplama bayağı kalınmış.
Sen yerken ben de bekleyeyim. Biraz sürecek gibi değil mi? Ah, biraz gözlerimi dinlendireyim bari.
Sen ciddi misin?
Bitireceğimi hiç düşünmemiştin değil mi?
Gözlerimi ne kadar kapatmışım ki? Hazır mısın?
Bunun altında güzel bir şeyin kokusunu alıyorum.
Başlıyoruz. Dünyanın en popüler atıştırmalığı.
Şekerli karamelli patlamış mısır.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet.
Taş, kağıt, makas. Bu çılgın bir şey.
Vay canına.
Bunun hepsi benim. Bu şey daha ne kadar büyüyecek ki? Üstüne ulaşmak için iskemle kullanmam lazım. Çok az sulandırıcı bir görüntü. Başlasam iyi olur. Hmm, çok da tazeymiş. Ve çok şekerli.
En azından benim de mısırım var. Hmm, fena değilmiş. Her defasında tek bir tane yemek istiyorum. Ama yine de hemen bitiyor. Bitti mi hemen? Sende durum nedir Chloe? Yardım ister misin?
Benim olan senindir arkadaşım. Hadi yiyelim.
Bu dünyadaki en ufak marshmallow falan herhalde. Neredeyse göremiyorum. Ne anlamsız.
Ne yapmamız gerektiğini biliyorum.
Büyüyor bak. Bu öncekinden çok daha iyi. Bu gördüğüm en güzel marshmallow. Çok pofuduk değil mi?
Ne mutlu sana yani sanırım. Ne yapacağımı biliyorum. Dışarıda kamptaymışım gibi yapacağım. Aynen böyle. Ateşimiz de var. Şunu iyice bir kızartalım. Giderek güzelleşiyor. Böylesi çok daha iyi. Harika bir şey görmeye hazır mısın?
Vay canına.
Tam isabet. Bu yetenek işi.
Öyle mi? Bunu seyret o zaman. İşte geliyor. Ah, bu canını acıtmış olmalı. Bu kuşlar da nereden çıktı? Bu fazla oldu. Kocaman aptal marshmallow.
Yine başlıyoruz.
Şahane! Hamburger mi yiyoruz? Ve üstünde peynir de var. Dünyanın en güzel kokusu. Aynen. İşte yine oluyor.
Vay!
Cidden mi? Çok büyük haksızlık.
Bana gayet adilce geldi. Şu pastırmanın büyüklüğüne bak. Kıskandın mı? Eminim benimkinin tadı daha iyidir.
Sen nasıl mutlu olursan kanka.
Bugün biraz büyük bir peçeteye ihtiyacım var.
Bu senin yatak çarşafın mı?
Hadi gömülelim. Yuh. Çok iyi geldi. Kanka, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum.
İğrenç. Bunu seyrettikten sonra hala aç mıyım bilmiyorum. Devasa ve minik atıştırmalıkların kapışması hoşuna gitti mi? İster hamburger, ister pizza olsun, büyük olan hep daha iyidir, değil mi? Sen de arkadaşınla bu tip bir mücadeleye girişip neler olduğunu bize bildirir misin? Eğlenceyi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı da unutma.